İyiyim kar şey e, Rodi senin.
Ben de iyiyim, seni sormalı. Furko, çavanı başı.
Sağ ol Rodi Serçavarat.
Spons, spons, spons.
Bir, bir daha alabilir miyiz konuşmayı lütfen en başından Rodi bir daha. Gökçe'yi sor, beni sor bir daha.
Furko.
Bir daha.
Furko.
Can.
Bir, ama yok Rodi bir daha ilk Gökçe'yi sordun sonra beni sonra Furkan'ı.
Gökçeciğim nasılsın, iyisin?
İyiyim Rodi'cim sen?
Ben de çok iyiyim. Aa Mef, nasılsın?
<laughs> Çok teşekkür Kar, aa, ka- iyi Rodi sen?
Ay ben de iyiyim, seni gördüm daha iyi oldum.
Aa, çok teşekkür ederim.
Furko.
Can.
Çıtki.
Valla başım tu çitki.
Her başım.
Cutki ne cutki?
Rönüştüm valla.
Türkiye çabanı
Doğru.
Cutki.
başı.
Çitki.
Türkiye çabanı başı.
No, çavani başı değil. Çavani başı.
Allah'ım.
Oh,
Türkiye.
<laughs> Ne demek yani, ne haber mi demek Rodi?
evet.
Nasılsın demek değil mi?
Nasılsın? Çitki, Çavani aynı. İkisi de aynı.
Çavani, çavani, çıtki yani çavani nasılsın?
Tatlısın bu.
Çıtki ne yapıyorsun?
Ben Gökçe'yi alıyorum. Güzel bir P K yapalım.
Tamam baba. Hiç sıkıntı yok. Onar defa üstüme doğru arkadaşlar. Onar defa üstüme doğru.
Ben de Furkan'ı arıyorum.
Fur şey, Rodi, Azerbaycan'la Furkan.
Ne? Nasıl?
Senin şey, seninki diyorum. Senin en yakın arkadaşın var ya Niye?
Niye doğum günü bugün?
Onunla beraberler şu